Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Savunma Sanayii Başkanı Haluk Görgün, Savunma Sanayi İcra Komitesi Çelik Kubbe Projesi kapsamında açıklamalarda bulundu. Görgün, dün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında Savunma Sanayi İcra Komitesi toplantısı gerçekleştirdiklerini belirtti. Toplantıda Türk savunma sanayinin eriştiği seviyeye, gelecek hedeflerine ve kritik projelere ilişkin önemli değerlendirmelerde bulunduklarını belirten Görgün, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, Emniyet Genel Müdürlüğümüz ve Jandarma Genel Komutanlığımızın ihtiyaçlarına yönelik 56 projeyi karara bağladık. Kamikaze insansız deniz araçları, kamikaze insansız hava araçları, uzun menzilli füze sistemleri ve hava savunma sistemleri konularında kararlar aldık.
Deniz araçları, kamikaze insansız hava araçları, uzun menzilli füze sistemleri ve hava savunma sistemleri konularında kararlar alındı. Tabii şüphesiz alınan önemli kararlardan bir tanesi de sistemler sistemi olarak ifade ettiğimiz Çelik Kubbe sistemi. Yerli ve milli projemiz Çelik Kubbe, katmanlı savunma sistemlerimizle tüm algılayıcı ve silahlarımızın bir ağ altyapısı altında birbirleriyle entegre çalışmasını, ortak hava resminin oluşturulmasını, gerçek zamanlı olarak harekat merkezlerine ulaştırılmasını ve yapay zeka destekli olarak karar vericilere sunulmasını temin edecektir. Çelik Kubbe, Aselsan'ımız, Roketsan'ımız, TÜBİTAK SAGE'miz ve MKE gibi firmalarımızın ortaklaşa çalışmalarıyla yürütülecek ve projenin bu yönüyle vatanımıza, milletimize hayırlı olmasını temenni ediyorum.